Gençler selamlar, ben Ege Uçkan, hoş geldiniz yeni videoya. Bugünkü videomuzda kaşlarımızı nasıl alırız onu göstererek size arkadaşlar nasıl kaşlarımızı almamız gerektiğini, nasıl daha simetrik bir yüze sahip olabileceğimizi size birazdan gösterimli bir şekilde anlatacağım arkadaşlar. Bundan önce sizden yapmanızı istediğim tek şey arkadaşlar kanala abone olmanız. Şuraya abone olunuz çünkü güzel videolar geliyor arkadaşlar. Zili de açın. Sadece bu tarz videolar çekmiyorum. Kişisel gelişim çekiyorum, moda çekiyorum, giyim çekiyorum, fitness çekiyorum, ilişki çekiyorum, bakım çekiyorum arkadaşlar. Geziyorum, görüyorum. Erasmus var, work and travel var. Daha bir sürü şey olacak. Tecrübelerimi size aktarıyorum ki siz benden daha iyi olun diye bu kanal sizin için var arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi unutmayın. Hemen videoya geçelim. Gençler evet, öncelikle hoş geldiniz. Şu an kaş alımına başlıyoruz. Nasıl yapıyoruz? Benimki biraz tamamen orman, mayın tarlası gibi bırakamadım arkadaşlar. Tamamen orman gibi, Survivor gibi bırakamadım. Dışarı çıkıyorum çünkü insanlar tarafından görülüyorum. Ama biraz rütuş yapacağız. Pis bıraktım yani. Biraz alınması gereken yerler var, merak etmeyin. Kalemimizi yine aldık. Nasıl sakalda yaptık? Aynı şekilde aynı atmosferde, aynı yerde tekrar bu sefer kaş videomuzu çekiyoruz. Koyduk kalemimizi arkadaşlar. Bakın buradan burnumuzun bu hizasından yapmamız gerekiyor hizayı. Bakın buradan. Ben de aynı şekilde yapmışım aşağı yukarı, değil mi? Evet. Şu ortada bir yerler var. Onları alacağım. Bakın kesinlikle kaşınıza jilet sürmüyorsunuz. Kesinlikle bunu yapmaya yapabileceğiniz en büyük hata. Tamamen cımbızla alıyorsunuz. Onun dışında üstten doğal durmuyor. Kesinlikle üstten almıyorsunuz. Alttan gerekirse eğer çok böyle alt fazlaysa, eğer böyle şekil vermek istiyorsanız biraz böyle çok hafif, çok küçük rötuşlarla göstereceğim. Yapabilirsiniz. Onun dışında buralara burundan getiriyorsunuz. Bakın burayı izleyin. Tekrar çeviriyorsunuz burundan. Bakın şuraya kadar. Buraya kadar olması lazım. Şuralara kadar falan gidiyorsa oraları alıyorsunuz. Aynı şekilde. Buradan geliyorum. Buraya kadar. Bakın benim buraları gayet simetrik. Bu an şu an simetrik duruyor. Aynı şekilde kesilmiş yerlerden. Şimdi bakalım. Bunun dışında kalan ekstra yerleri alalım. Alttan almamız gerekiyor mu? Hepsine bakalım. Şimdi alıyoruz. Bir tane makasımız var. Öncelikle onu göstereyim. Bir de cımbızımız var. Cımbızla başlayalım. Kaşımı önce bir düzelteyim. Eller yıkandı tabii. Suratım biraz yağlı falan, kusura bakmayın. Dermatolojiste gittim. İşte bu krem mrem kullanıyorum. O yüzden onlar zamanda geçecek işte. Daha kötü suratım şu an. Onun videosunu da çekeceğim bu arada. Şimdi başladık. Buralarda bakın var. Bunları hemen alıyorum. Çok yakınlaştım. Şöyle. Aynı zamanda bir tane püf nokta daha vereyim size. Kıllarınızın bir tane püf nokta daha vereyim size. Kıllarınızın, yani tüylerin, kaşların olduğu yöne doğru çekmeniz lazım. Tersine çekerseniz içinde kalıyor. İçinde kalırsa tamamen almış olamıyorsunuz kaşı ve kötü bir görüntüye sebep oluyor. O yüzden kılın olduğu yeri, kaşın olduğu yeri tespit edip oraya doğru sakin bir şekilde çekmeniz lazım ki komple dipten kökten gelsin. Bu yüzden cımbızı kullanıyoruz. İçeride kırık olarak kalırsa bu kötü bir görüntü oluyor. Aynı zamanda hijyenik durmuyor ve kaşı almış olmuyorsunuz zaten. Hemen tekrar çıkıyor. Ama dediğim gibi kökten alırsanız hem kökten çözüm daha güzel duruyor ve süreç uzuyor bir sonraki kaş alımı için arkadaşlar. Buyurun geçelim. Hemen başlıyorum. Buralarda bakın var şöyle. Oraya doğru alıyorum. Yukarı doğru aldım. Bakın bunu tam alamadım. Bazıları çok böyle inatçı oluyor.
Onlarda biraz vakit harcamak lazım. Bakın bayağı alıyorum çıkanları şöyle uçlara. Tam göremiyor da olabilirsiniz ama cidden bayağı var. Bayağı aldım. Belki şimdi isterseniz iğrenç <laughs> olmazsa göstereyim. Burada da var. Bunu da aldım. Bunu da aldım. Bunu da bayağı var. Buralarda var. Aldım. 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 Yöne doğru ve iyice tutuyorsunuz arkadaşlar. İyice tutup sert tutup çekiyorsunuz. Tuttum, çektim. Tuttum, tutamadım, çektim. Bakın bir tane hatta hizadan da çektim. O yüzden dikkatli de olmanız lazım. Çok mesela benim salak gibi affedersiniz okula gittiğim de oldu. Yanlış yeri kaçırınca çok kötü duruyor. Çok gülünç duruma düşüyorsunuz. Bu yüzden çok dikkatli yapmanız lazım. Çok yani ince bir ayar vermeniz lazım. O yüzden çok dikkatli kaşlarınızı almanız lazım. Çirkin de olabilirsiniz. Hani diyorlar ya vezir de olabilirsiniz. Rezil de. Aynı o şekilde arkadaşlar. Çok dikkatli olmanız lazım. Aldım buraları. Şu üstlerde biraz şuralarda var alıyorum. Tuşlara evet. Ortaya bir daha bakın. Aynen şuralar var. Ortalar çıkmış. Uç vermiş. Bunu da aldım. Hı. Aldım şurada. Biraz zor oluyor tabii. Çok böyle tamamen çok fazla çıkmadığı için tamamen böyle gelmiyor. Da aldım. Şurada da var. Şunu da alacağım. Aldım. Burada aldım. Şimdi size göstermek için altları da alacağım. Biraz göstereceğim altlardan nasıl alabiliriz diye. Bir saniye geliyorum. Kenarlarda şuralarda çıkıyor. Onları alıyorum. Şöyle. Şimdi altlar burası daha kalın gördüğünüz gibi. O altları şimdi biraz alacağız. Biraz inceltmeye çalışacağız ama çok değil böyle. Çok küçük ekstra varsa onları alacağız. Yoksa doğallıktan yanayım ben de tabii ki. Şimdi bakın şurada var bir tane en altta. Onu aldık. Şurada var, tam çıkmamış. Şurada var. Onu aldık. Aldık. Biraz iyi tutup çekmeniz lazım. Biraz burada gözünüze yaş geliyor bakın. Acıtıyor çünkü biraz tabii. Buraya bakalım. Şurada var. Ops. Aynen bayağı acıtıyor. Ah. Bunları aldık. Çok güzel. Şurada var. Şunu aldık. Bravo. Bayağı aşağıda var burada. Ama o tam çıkmamış. Onunla ilgili problem yok. Tamam.
Bunları aldık. Ne var, bir tane onu aldık. Çok güzel. Şimdi bayağı aldık aslına bakarsanız. Belki de görüyorsunuzdur, bilmiyorum. Şöyle şimdi makasımız da vardı. Rötuşu yapıyoruz. Şimdi kaşlarımı şöyle şu an tarak yok, elimle yapacağım. Şöyle tarıyorsunuz. Ellerim temiz tabii ki. Yukarıya tarıyorsunuz. Var mı bir ekstra geçik küçük? Onlara bakıyorsunuz. Böyle tarayınca çıkıyor. Mesela şurada hafif fazlalık var. Onu alıyorum. Burada da var biraz. Kamerayı kapadım, kusura bakmayın. Şöyle bir fazlalık var. Onu aldım. Buralarda bir fazlalık var mı? Şöyle çok hafif, çok minik rötuş yaptım. Şöyle üstlerden almıyorum. Burada yok zaten. Aynen. Şunu alabilirim. Çok dışarıda duruyor. Çok güzel. Şurası biraz yukarıda. Onu kestim. Bravo. Bakıyorum şöyle bir ekstra bir şey var mı? Şurada biraz var gibi yine. Yukarıya tarayınca çıkıyor gibi aldım. Şurayı da aldım. Aynen öyle. Evet. Şu an yeterince iyi. Şu an gayet iyi. Gayet doğal da duruyor. Gayet düzgün kaşlar. Şu an bir problem yok. Şurada biraz daha var sanki, bir daha bakıyorum. Aynen öyle. Tamam. Makasla rötuş verip cımbızla da bir daha gösteriyorum. Ortayı aynı şekilde kalemi koymuştuk. Nasıl koymuştuk? Kalemi koymuştuk. Buradan hizalayıp arkadaşlar buradaki tarafını alıp, bakın zaten şu an içeride bir sürü peçeteyle alacağım şimdi. Buraları dipten alttan da eğer çok kalınsa kaşlarınız, küçük küçük böyle ekstra kaşlar varsa altta onları da alabilirsiniz. Buraları da aynı şekilde kalemle hizalayıp şöyle simetrik olarak burnunuzdan ölçü alıp, benimki zaten gördüğünüz gibi olması gereken yere kadar gördüğünüz gibi hizalayıp kaşlarımızı alıp daha hijyenik, daha çekici, daha güzel, temiz kaşlara ve doğal, aynı zamanda doğal kaşlara sahip olabiliriz arkadaşlar. Bu şekilde alıyorsunuz, dediklerim adımları unutmayarak kesinlikle jilet falan sürmüyorsunuz. Bu şekilde kesinlikle çok içeri gitmiyorsunuz, rezil olursunuz. Burası arkadaşlar son sınırınız burası. İçeri falan gitmiyorsunuz, kesinlikle rezil olursunuz. Dediğim gibi bu olay çok tehlikeli, çok hassas bir olay. Vezir de edebilir sizi, rezil de. O yüzden dediğim adımları çok güzel uygulayıp dikkat şekilde yapıp gayet düzgün, güzel ve çekici kaşlara sahip oluyorsunuz. Hadi içeriye geçelim. Gençler, bu videomuzun da sonuna geldik. Umarım videodan memnun kaldınız. Kaşlarınız çok daha simetrik ve çok daha çekici oldu. Emin olabilirsiniz bana. Bu dediğim adımları uygulayarak çok daha güzel, hijyenik, güzel duran, çekici duran, simetrik kaşlara sahip olabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şuraya abone olmayı unutmuyorsunuz. Aynı zamanda zili açıyorsunuz. Çok güzel videolar çekecek. Gelecek. Sizden sadece istediğim bu. Çok güzel tecrübeler edineceksiniz ve benden daha iyi yerlere geleceksiniz. Bu yüzden bu kanal var. Hep söylüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.